Şuradan, şuradan tam cümle bitemiyorsun.
He baba.
Geç bak şu.
Alo.
Hayır. O adımını at bakayım ileri. At, o adımını at.
20 dakika.
Kızım o adımını at. Sağ. Sağa kadar gel. Şurada.
Dosan oraya gelsen iyi olur baba, sana zahmet.
Vücuda at bakayım adımını. At. Sağ adımını at. Sağ adımını at.
Ne baba?
Sağ at. Şuraya. Şuraya. Ama gözüm bende.
Tamamdır. Hatta buraya da gel istersen.
Çek adımını geri. Adımını geri çek geri. Onu çek sağa geri.
Tamam baba. Hadi Allah'a emanet olun, görüşürüz.
Bak. Şimdi sol yumruk geliyor. Sağ adımını at ama buradasın. Bak. Heh. Tamam mı? Bak. Sol yumruk geliyor ya yüzüme doğru. Gelsin. Şuradan bak. Bak şu sağ burada.
Amin amin.
Sol gelirken sağ burada. Buradan çıkacağım sol yumruğu. Tamam mı? Hadi. Hadi bak hadi. Hop. Şu. Sağa gel. Sağa vur.
Amin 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 amin.
Sağa. Hadi. Hop. Şu. At sağ.
Amin amin.
At.
Sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem.
Hop. Hadi hadi. Hop. Gözüm bende. Göz bende. Bak gel bak.
Amin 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 amin.
Bak. Şimdi iyi bak. Sol geliyor ya bak. Şimdi bak. Şimdi şöyle bir şeyler yapıyorsun. Bak. Göz burada. Bak gözüme bak. Sol gelsin. Bak. Burada kesmiyorsun bak. Bak şuradayım. Bak şuradan yumruk atıyorum. Teması kesme. Bak gelsin. Hop şurada. Şimdi şey gelsin. Sol gelsin. Sol gelsin. Sağ gelsin. Bak sağ gelsin. Ama sağ tam at. Bak at sağ. Bak şurada. Bak buradayım. Zaten ileride sadece yumruktan at bakayım. Yumruktan. Yumruktan ama hafif kaçıyorum. Bak buradan kaçıyorum ama dengeyi bak burada tutuyorum. Bak şurada gelsem at bakayım. Şöyle gelsem buradan vuramam sana. Bak sol kroşe vurma için biraz şöyle dönmem lazım. Vücutla beraber döneyim, tamam mı? Hadi. Hadi bakayım. Şimdi hop. Bak gene orada. Hadi. Bu tarafa geç. Hadi. Hop. Ha. Şuradan dön. Ha şu. Hadi bakayım. Dön bir daha. Hop. Şu. Şu ya. Hadi. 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 Hop. Göz temasını kesme. Kafa bende. Hadi. Hop. Şu. Ha şu. Hadi. Hadi. Sol kroşeyi ekle. Kroşeyi ekle. Sol kroşe. Hadi. Hop. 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 Şu. Hadi. Hadi. Hop. Bak dengeyi sağladın mı şimdi? Hadi. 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 Hop. Hadi. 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 Hop. Şu. Hadi. Dön de. Hadi. Hadi. Hop. 1, 2, 3, 4. Hadi bir daha. Hadi. Hop. 1, 2, 3, 4. Tam geç. Tam geç. Hadi. Hadi. Tam geç. Geç. Hop. 1, 2, 3, 4. Hadi bir daha. Hadi. Hop. 1, 2, 3, 4. Şimdi bu taraftan. Bu taraftan. Bak şimdi. Sol atıyorum sana. Solu boşa alıyorsun. Boşa, boşa al. Geri çıktım. Boşa aldım. Rakibim bak burada uzun boylu. Tamam mı? Sol attım.
Rakip uzun boylu. Sol attım. Bak sol attım. Sol attım. Çıktım. Çık dışarı. Sağ atıyorum sana tam böyle mideye doğru. Hayır sağ. Bak sola çıktın ya sola. Ha. Bak şimdi iyi bak. Sola çıktın. Çık bakayım. Kaldır. Güzel. Gardını al. Gardını al. Burada. Sola çıktın. Kızım sola çık dışarı. Çıktın sola. Sağla gir mideye. Buradan kroşe çeneye. Tamam mı? Hadi. Sola çık. Dışarı.
Hocam ben çok içe alıştım ya.
İçe alıştı da hep aynısını vuracak değil rakibin. Değişik değişik. Rakibin avuç içi de vuracaksın sana.
Son bir şeyim kaldı.
Belki diz vuracak, belki kafa vuracak sana. Her şeye hazırlıklı olmalı. Hadi. Sola çık. Çık sola çık. Sağla gir. Kroşe. Bir daha çık. Hop. Hop. Şu. Gözüme bak. Hadi. Hadi çık. Gir. Hop. Bileğe inerken buraya bakmayacaksın. Gözüme bakacaksın. Hadi. Çık. Çık. Hop. Antrenmandan daha çok teknik yapmak lazım. Hadi. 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 Çık. Gir. Hop. Hadi. Hadi. Çık. Gir. Hop. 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 Hadi. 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 Çık. Gir. Hop. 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 Hadi. Hadi. Çık. Gir. 1, 2, 3. Şimdi şuradan yine sola atıyorum. Solu. Sola attım, yattım buraya. Sadece yatıyorsun. Şu. Sadece yattım. Sağa geliyor, yat bu tarafa. Rakip atıyor bak. Rakip uzun boylu. Sen içine girmeye çalışacaksın. Sol attım, girdim. Buradan bir. Yüzüme bak, gözüme. Buradan. Bir daha attım, girdim buradan. Kroşeyi artık yaklaşmışsın uzun boylu. 3 tane vuruyorsun. Ve çıkıyorsun. Tamam mı? Bak. Rakip ne yapıyor sana? Uzun boylu bak. Sol attı, yattım. Uzaktan bak. Bu kadar uzaktan vuramıyorsun. Yakına girmen lazım. Hadi bakayım. Sol attım, girdim. Gel bakayım. Buraya geldim. Rakip geri gidiyor. Bir daha attı. Ne yapıyorsun? Buraya girdikten sonra kroşe çeneye çıkıyorsun. 1, 2, 3. Hadi. Hadi. Girdin, girdin. 1, 2, 3. Çok güzel. Hadi. Hadi. 1, 2, 3. Atılmadan çok teknik. Panik yok. Hadi. Hadi. 1, 2, 1, 2, 3. Şu. Hadi. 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 1, 2, 3, 4, 5. Hadi atılmadan. Hadi yavaş gidiyorsun. Gir yavaş, gir yavaş. 1, 2, 3. Hadi. Gir yavaş, gir yavaş. 1, 2, 3. Hadi. Gir, gir, gir. 1, 2, 3. Şimdi sol atıyor rakip. Yaklaştı. Hadi. Soldan yaklaştım. Gözüme bak. Aşağıya bakarsan göremezsin. Hadi. İyice diyorum. Geç. Bir, girdin. İki kroşe geliyor. Eski. Aşağı içeri gir. İçeri. Soldan. Kroşe.
Aşağı bak. Şurada. Hadi. Hadi. Hop. Eski yere. Çık elin kuruşu. Hadi. Rakip atıyor. Yattın. Eski kuruşu. Hadi. Yattın. Eski kuruşu. Hadi. Şimdi. Yat. Bir daha yat bu tarafa. Yat. Eski ev. Eski ev. Kuruşu. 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 Hadi. Hadi. Yat. Bir, iki, eski, eski, kuruşu, kuruşu, kuruşu. Hadi. Yat, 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 eski. Hadi, hadi. Yat, yat, eski, eski, kuruşu, kuruşu, kuruşu. Hadi bir daha. Hadi rakip saldırıyor. Bir saldırdı. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir daha. Hadi. Hadi, hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadi bir daha. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eskileri çok yapmam lazım. Dinle.